Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün Budva'dan Podgorica'ya geçiş yapacağız. Ee, biz de ilk defa gideceğiz. Normal otobüs yoluyla gideceğiz bugün. Budva'daki otobüs terminaline doğru gidiyoruz. Ee, biletler Pass Ticket for Me sitesinde beş euro olarak gözüküyor. Ee, şimdi gideceğiz, orada da soracağız. Eğer ki e, terminalde biraz daha pahalıysa biz e, gene internetten rezervasyonumuzu yapacağız. Şu an yaklaşık on beş dakikamız var. Ee, otobüsün kalkmasına bakalım nasıl bir otobüs olacak, onu da göreceğiz. Şu anda otobüs terminaline gelmiş bulunmaktayım. Otobüs terminalini size de gösterecek olursam, ee, böyle yeşillik bir alan içerisinde kurulmuş gayet iyi bir yer otobüs terminali. Ee, genelde hemen zaten direkt giriş tarafında taksiler de mevcut. Terminale gireceğiz. Bilet fiyatlarını soracağız. Otobüsümüze daha şu an on dakika var. Yetişmeye çalışacağız. Evet, biletlerimizi aldık. Şu an Podgorica otobüsü için. Ee, otobüs bile, e, otobüsümüz henüz gelmemiş burada. Podgorica'ya gittiğini gösteren bir tane daha otobüs var ama o henüz bizim otobüs değilmiş. Ee, burada neredeyse her saati e, ayrı bir firma yapıyor. Her saat gidişi gelişi ayrı bir firma yapıyor. Biz şimdi Alo Express firmasının otobüsünü bekliyoruz. Biletimiz ona kesildi. Saat on bir on beş e, onun otobüsüymüş. Şu an Alo Express'i bekliyoruz. Ee, birkaç dakika içerisinde burada olması lazım. Bakalım ne kadar dakik olacaklar. Göreceğiz. Ee, şu an otobüsümüz geldi. Yaklaşık bir beş dakika gecikmeyle geldi. Çok fazla gecikme olmadı. Gayet iyi. Otobüs e, yirmi beş kişilik otobüslerden midibüs tarzı bir otobüs. Yani otobüsün hepsi de full değil. Ortalama olarak otuz kişilik otobüste en fazla on beş kişi vardır.
Yolda alır.
Yolda alır olabilir. Ee, yani yolda bir müşteri alabilir. Ee, ama şu an zaten bilet keserek gittiği için gayet seri ve rahat bir şekilde ilerliyoruz. Şu an herhangi bir problem yok. Yolculuğumuza başladık.
Budva'dan Podgorica'ya giderken iki ayrı yol var. Şimdi bizim bindiğimiz otobüs e, bir dağ yolu var. Bir de e, paralı yol dediğimiz böyle biraz daha kısa olan bir yol var. Bu kısa olan yol yaklaşık on beş yirmi dakika yolu kısaltıyor, kısaltıyor. E, ama gidiş iki buçuk, dönüş iki buçuk euro olmak üzere beş euro para veriyorsunuz. E, bir de şu an bizim geçmiş olduğumuz dağ yolu var. Dağ yolunda ise şu arkada görebileceksiniz, direkt dağların dibinden gidiyorsunuz. E, bu yol hem daha dolambaçlı bir yol oluyor, hem de yaklaşık e, yolu bir on beş yirmi dakika kadar uzatıyor. Ama bildiğiniz dağların içerisinden bayağı tek şeritli yollardan gidiyorsunuz. Önünüze eğer böyle bir e, kamyonda ağır vasıta takılırsa bu yolda giderken fıtık olursunuz. E, o yüzden düz yolu, paralı yolu tercih etmenizi, yani giderken tercih etmenizi tavsiye ederim. Yolculuğumuz esnasında şimdi Podgorica'ya direkt geçmiyor araç. Ee, içeriden Çetince'ye doğru. Çetince Karadağ'ın e, Sırbistan'dan ayrılmadan önceki eski başkenti. E, o yüzden burada da mesela görebileceğiniz çok e, daha farklı özellikler var. Yani ülkenin sahil kısmından daha ziyade burada da bazı eski fabrikaları görebilirsiniz. Eski yerleşim yerlerini görebilirsiniz. Şimdi şu an Podgorica'ya inmiş bulunmaktayız. Direkt Delta City'nin önüne indik. Normalde havada hiç yağmur göstermiyordu ama şu an e, hava otuz iki derece olmasına rağmen yağmurlu. Aslında biraz da iyi oldu. Serinleyeceğiz biraz. E, girip şimdi Delta City'yi gezeceğiz. Bakalım neler var. Normalde Karadağ'ın genelinde e, sokaklarda maske takmanıza gerek yokken kapalı mekanlara girdiğinizde özellikle A V M'lerde, devlet dairelerinde bu tarz yerlerde maske takmamız gerekiyor. E, girişlerde herhangi bir X-ray cihazı tarzı bir şey yok ama e, Sadece bir güvenlik var. Oradan sizi görüyor. Ona göre maskeniz var mı yok mu? Maskeniz yoksa içeri almıyor. Ama maskeniz varsa herhangi kimse gel gelme bir şey demiyor. Şimdi içeride gezeceğiz. Mağazalara bakacağız. Oo, baklava var. Leonardo. Burada home design ürünler satılıyor. Fashion and Friends diyor. Ee, burası koronavirüs aşı merkezi. Aşı yapalım mı ya? Gelmişken isterse kendimizi de aşılayabiliyoruz. O tarz işler <laughs> yapabiliriz. Ee, Karadağ'da şöyle bir şey var. Eğer ki turistseniz gelip istediğiniz gibi aşı olabiliyorsunuz. Ee, ama sanırım burada e, Çin aşısı bulunmakta. Onun haricinde e, bu Alman aşısı için özel randevu almanız lazım. Yani randevu derken isminizi yazdırıyorsunuz. Ee, sırayla size geldiği zaman da sizi çağırıyorlar. Büyük ihtimal Podgorica'da e, BioNTech olduğunu düşünüyorum ama sormak da lazım. Biz daha henüz aşı yaptırmadık. Önde Samsung Galaxy'nin bir e, şeyi var. Ortalama fiyatlara bakalım. Galaxy A otuz iki iki yüz seksen beş euro. Galaxy A yetmiş iki dört yüz elli euro. Samsung Galaxy Watch üç. Bunun fiyatı yazmamış, göremiyorum. Mesela S yirmi bir beş C sekiz yüz seksen Euro'dan başlayan fiyatları var onda. Ee, böyle bu Delta A V M içindeyiz. Sağa sola bakmaya devam ediyoruz. Burada mesela her mağazada belirli sayıda insan gireceği için e, mesela Stradivarius'un kapısında sağdaki ablamız güvenlik görevlisi e, içeri girerken diyor ki siz bekleyin. Şu sağ taraftan da insanlar dışarı çıktıkça siz girersiniz. Öyle bazıları çıkıyor, bazıları giriyor. Sırayla içeri sokuyor. Buna izin vermeyebilirler ama. Gayet iyi. Fiyatlara bakıyoruz. Terra Nova diye bir mağazaya geldik. Buradaki fiyat yani e, mağaza İtalyan mağazası. Made in the Italia zaten ürünler. E, ona rağmen baktığın zaman çok da böyle pahalı bir mağaza değil. Yani Türkiye'ye göre kıyaslarsan mesela fiyatlar özellikle e, bazı şortlar do- dokuz euro, on euro. Yani erkek ürünleri için bakacak olursak Ee, mesela bir eşofman on iki euro burada. on iki euroluk bir eşofman var. Ee, eşofman üstleri gene aynı şekilde. Body, denize girecek tarzda body tarzı şeyler var burada. Ee, bunlar da altı euro, beş euro. Şortlar gene on dokuz euro. Mesela pantolonlar için baktığında yani on dokuz euroya pantolonlar var. Ya, genel olarak baktığın zaman öyle çok çok da pahalı değil. Yani Türkiye'de şimdiki, e, daha biz Trendyol üzerinden fiyatlara falan baktığımız zaman, e, onlara göre çok da pahalı gelmiyor. O V S mağazasına geldik şimdi. O V S'de bayağı kalabalık bir mağaza. Türkiye'de de olması lazım bu mağazaların ama burada yazmamışlar. Bütün dünyaya yazmışlar ama Türkiye yok. Şimdi New Yorker'a geldik. New Yorker'daki fiyatlara bakıyoruz. Mesela burada üç nokta doksan dokuz euro, zaten fiyatlar böyle belli. Ee, neredeyse burada bütün ülkelerin para birimlerine göre olan fiyatları yazmışlar. Ama Türkiye'yi yazmamışlar. Neden? Çünkü Türkiye sürekli değişebilen bir para birimine sahip olduğu için burada herhangi bir şekilde, ee, yazılmamış yani. Evet. Erkek reyonuna geldik New Yorker'ın. Şimdi kadın reyonuyla alakalı bilgiyi ben veremiyorum. Çok da bilgim yok. Çok fazla fiyatları takip etmediğim için herhangi bir şey diyemiyorum. Ama erkek reyonuyla alakalı baktığımız zaman fiyatlar ortalama yani, e, on dokuz euro, yirmi dört euro pantolonlar var. Ee, geçenlerde biz, e, Kotor yolundaki H D L'nin içerisinde, e, L C Waikiki'ye gitmiştik. L C Waikiki'de de ortalama fiyatlar, e, bunun bir tık üstündeydi aslında baktığın zaman. Mesela şort on dokuz euro, altı euro tişörtler var. Aslında kadınlar için bir, bir buçuk euro'da tişörtler bulunuyor. Erkek reyonu biraz daha, e, ferah. Kadınların orası daha kalabalık. Demin Zara'ya girdiğimizde çekim yapamadık ama Zara'da baya baya kalabalıktı. E, basic ürünleri de istediğiniz gibi bulabiliyorsunuz aslında. Türkiye'de mesela basic konusunda hep sıkıntı çekeriz ama burada basic ürünleri rahatça bulabiliyorsunuz. Ondan yana bir sıkıntı yaşamazsınız.
Burada A V M içerisinde bankaları görüyoruz. Şimdi bu bankalarda ne yapıyorlar? Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, buradaki bankalar Türkiye'dekilerle e, karşılaştırmanızı hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü buradaki bankalarda bazen sırf A T M'den e, hesabınıza bakmak için bile para kesikleri oluyor. Onun haricinde buradaki bankalar çok daha sınırlı e, işlemler görüyor ve internet şubeleri de o kadar da gelişmiş değil. E, bizim Türkiye'de yaptığımız bütün işlemlerin yani e, çoğu işlemi burada A T M bankalardan yapın, yani bankanın içine girip yapmanız gerekiyor. E, hatta ödemeler bile çoğu ödemeyi bankaya bazı makbuzları gösterip öyle yapmanız lazım. E, onun haricinde burada e, ayrıca bakmak gerekirse posta ve kargo dağıtımları bizim P T T gibi e, Karadağ'ın kendi posta kurumu bulunuyor. E, oradan da yapılabiliyor. Aslında birçok e, para gönderme ve alma işlemleri, ayrıca e, kargo işlemleri, posta işlemleri e, Karadağ'ın kendi e, kargosundan yapılıyor genelde. A V M'den çıktık sonunda. E, normale döndük diyebiliriz. E, şu an dışarısı çok rüzgarlı. Biz Podgorica'ya geldiğimizde e, Budva'dan yola çıktığımız zaman otuz bir dereceydi. Burayı da gene bir otuz bir otuz iki derece gösteriyordu. Aslında bir bakıma iyi. E, kamerayı da çevirip göstereceğim size. E, bir bakıma iyi burada e, havanın esmesi. E, biraz da şöyle gösterebilirim. Çünkü hava e, çok sıcak olmuyor böylece. Karadağ'da e, şimdi bazı yollar, yani her yerde full kurallar işlemiyor. Bazı yerlerde kurallar çok iyi işlese de bazı yerlerde kurallar işlemiyor. Örneğin mesela buraya bir inşaatı yapmışlar. E, kaldırım tarafını kapatmışlar ama insanların geçeceği bir yer yok. E, o yüzden biraz da yoldan yürümek durumunda kalıyoruz burada. E, ama onun haricinde şöyle bir şey var. Eğer ki bir yaya geçidi varsa siz yaya geçidine adım attığınız anda e, araçlar duracaktır. Ondan yana da herhangi bir şüpheniz olmasın. Araçlar o konuda çok da e, öncelik veriyor yayaya.
Evet, şimdi Podgorica'dan tekrar Budva'ya döneceğiz. Otobüs terminaline doğru gidiyoruz. Ee, gideceğiz. Onun haricinde yolları şöyle bir göstereyim istedim size. Podgorica merkezde böyle yol kenarlarında bir bisiklet yolu mevcut. Bu bisiklet yolları bisiklet yolları ülkenin her tarafında gayet yaygın. Ee, onun haricinde burada ışık sistemi biraz ilginç işliyor. Ee, şu an mesela bize kırmızı yanıyor ama bizim buradakileri de yanıyor. Bu sefer sağ tarafta gelenler için yeşil yanıyor. Ee, atıyorum sol tarafa dönerken ayrıca bir ışık yok. Sol şeride geçerken e, karşı taraftan gelen arabanın bekle, e, hani beklemesi lazım ki sen geçesin. O yüzden biraz garip bir sistemi var. Işık sistemi özellikle çok ilginç. Onun haricinde baktığımız zaman da e, Podgorica yani diğer şehirlerine göre Budva olsun, Bar olsun, Tivat olsun o şehirlere göre tam bir merkezi şehir havasını gösteriyor. Zaten başkent olduğu için e, o da belli. Ama en nihayetinde tabii Türkiye'deki bizim şehirlerimize kıyaslanacak kadar değil. E, çok küçük kalıyor. Evet, şu anda.
Podgorica'dan Budva'ya geri döndük. Ee, biraz yorucu bir yolculuk oldu bizim için. Özellikle geri dönüşteki e, otobüs, aslında otobüs bile değil, bu Mercedes'in yirmi kişilik o küçük minibüsleri. O biraz bizi yordu çünkü çok dar aralıkları var. Ee, onun haricinde güzel bir gün oldu bizim için. Gezdik. Bayağıdır yemediğimiz yemeklerden yedik. Özellikle Podgorica'daki e, Türk kebapçısı vardı. Antakya kebapçısı. Suphi abi vardı orada. Güzel de ağırladı bizi. Ee, gayet güzeldi, gayet iyiydi. Gezimizin maliyeti bize ortalama ne kadar olur diye e, düşünüyorum şu anda. Gidişimiz ve gelişimiz altışar Euro'dan e, iki kişiye altı altı, e, toplamda yirmi dört Euro bizim gidiş gelişimiz oldu. yirmi dört Euro gayet de makul fiyat. Biz iki Euro'luk bir e, taksi ödemesi yaptık Podgorica'da. O iki Euro'luk e, taksi ödemesini de yapmamızın tek sebebi var. E, biz dedik hani e, ana otobüs terminalinden kalkalım, oradan geçelim. Hani hem de daha rahat yer bulabiliriz diye. E, o yüzden iki Euro'luk taksi ödemesi yaptık. Yani şunu da söylemek istiyorum. Elinizde eğer ki navigasyonunuz açıksa e, taksinizi, taksiyi istediğiniz yerden binin. Veyahut da taksi uygulamaları da var. Onunla alakalı e, gene içerikte ayrıca üretiriz. E, onunla alakalı videoları çekeriz. Taksi uygulamaları da var. Oradan bir taksi çağırıp ayrıca e, gideceğiniz yere taksiyle gidebilirsiniz. Çünkü taksi Podgorica'da özellikle ucuz. Şu an Budva'da sezon olduğu için biraz daha pahalı olabilir ama Podgorica'da daha ucuza taksi bulabilirsiniz. Yani şehrin başından sonra gitmeniz en fazla üç dört euro falan patlayacaktır.